Değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ettehaddusu bi ni'amillahi şükrun ve terkuha kufrun. Allah Teala'nın vermiş olduğu nimetleri söylemek şükürdür. Bunları terk etmek nankörlüktür. Tabi vermiş olduğu nimetleri söylediğimiz zaman uygun olan yerlerde söylemeye gayret edelim. Yani bu nimetlere haset edecek, kıskanacak kişilerin yanında Allah Teala'nın bizlere vermiş olduğu nimetlerden bahsetmeyelim ki haset etmesinler. Bahsetmeyelim ki kıskanmasınlar. Bahsetmeyelim ki nazar değdirmesinler. Burada değerli kardeşlerim, Allah Teala'nın vermiş olduğu nimetleri sana en büyük nimet olarak iman nimetini vermiştir. Seni Müslüman yapmıştır. Sana öyle imkanlar vermiştir ki sen o imkanlarla Allah Teala'ya kulluk yapıyorsundur. Ne güzel nimet bunlar. Mesela Allah Teala sana nimet verdiği halde sen bunları terk etmen, söylememen nankörlüktür. Efendimiz hadis-i şerifin devamında وَمَنْ لَمْ يَشْكُرِ الْقَلِيلَ لَمْ يَشْكُرِ الْكَثِيرَ. Aza teşekkür etmeyen çoğa teşekkür edemez buyuruyor. Bizler kıymetli kardeşlerim, az bir şeye sahip olsak bile çokça şükretmeye çalışalım. Rabbimizin o kadar fazla nimetleri var ki وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا. Eğer Allah Teala'nın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız buyuruyor Rabbimiz. Çünkü bu nimetleri saymak da bir nimettir. Yani bu da ayrı bir nimet olduğunu bizim bir hocamız söylemişti değerli kardeşlerim. Aza şükretmeyen çoğa şükredemez. Hadis-i şerifin 3. kısmında وَمَنْ لَمْ يَشْكُرِ النَّاسَ لَمْ يَشْكُرِ اللّٰهِ. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a teşekkür edemez buyuruyor. Sana biri bir iyilik yaptığın zaman tamam o sevabını Allah'tan beklesin ama sen kul olarak teşekkür ediyorum demeyi katiyen bırakma. Kim iyilik yaparsa yapsın teşekkür ederim, ellerine sağlık, zahmet ettin gibi sözleri katiyen elimizden, dilimizden bırakmayalım. Rabbimiz de buyuruyor? وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورِ. Kullarımdan şükredenler ne kadar azdır buyuruyor. Onun için biri şöyle yalvarıyormuş. Ya Rabbi beni azlardan eyle. Ya Rabbi beni azlardan eyle. Yani şükreden kullarından eyle. Rabbim cümlemizi şükreden kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.